Sanayi Haber Ajansı YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli izleyiciler. Bildiğiniz üzere her programda ekonominin çeşitli önemli konularda birine değiniyoruz. Değerli izleyiciler, bugün hepimizi ilgilendiren en çok önemli konulardan bahs- en, en çok e, önemli bir konudan bahsedeceğiz. Türkiye'de çalışanların mutluluğu. Şimdi bir düşünelim değerli izleyiciler. Sabah erkenden kalkıyoruz, işe gidiyoruz, e, akşama kadar çalışıyoruz. Günümüzün büyük kısmını iş yerinde geçiriyoruz. Yani iş mutlu, iş yani iş hayatımızın sadece ekmek kapısı değil, aynı zamanda mutluluğumuzu, sağlığımızı, ailemizle geçirdiğimiz zaman da doğrudan etkileyen bir faktör. E, peki bizler iş hayatında mutlu muyuz? Gelin bunu bir tartışmaya çalışalım. Öncelikle yapılan araştırmalara baktığımızda Türkiye'de çalışanların bir kısmı işlerinden memnun ama önemli bir kısmı da mutsuz. E, neden? Çünkü çalışan mutluluğu etkileyen birçok faktör var. Bir kere en başta maaş ve gelir düzeyi. Ekonomik koşullarda, günümüz ekonomik koşullarında en çok etkileyen faktörlerden e, birisi bu. Çalışma saatleri, iş güvenliği, yöneticilerle ilişkiler, çalışma ortamı ve stres. E, e, bunlara tek tek bakalım. Birinci faktör hepimiz biliyoruz. Geçim sıkıntısı insanların yüzünden okunuyor. Otobüste, e, trende, işte metroda, e, gemide e, baktığımız arkadaşların veya insanların hepsi asık suratla geziyor. Güler yüzlü insana e, rastlamak zor olmaya başladı. Maaş, nafaka masrafına, kiraya da çocuğun okuluna yetmediğinden işteki mutluluğu, e, işteki mutluluğun tadı kalmıyor. Çalışan ben sabahın köründe gidiyorum, akşam karanlığında dönüyorum ama emeğimin karşılığını tam alamıyorum dediğinde ister istemez moral bozuluyor, çeşitli sorunlara sebep oluyor. İkinci faktör çalışma saatleri. Dünyada artık birçok ülkede e, iş yaşam dengesi son derece önemsiyor. İnsanlar işe gidiyor ama aynı zamanda ailesine, kendine, hobilerinde vakit ayırıyor. E, Türkiye ise çalı- çoğu çalışan uzun saatler çalışıyor, yoruluyor. Eve geldiğinde sadece dinlenmeye vakit kalıyor. Bu da mutluluğu azaltmakta. Değerli izleyiciler, iş ve aşı birbirinden ayırmamak gerekir. İşimizi de yürütmeliyiz. Ailemize de e, zaman ayırmak zorundayız tabii ki. Üçüncü faktör iş güvenliği ve gelecek kaygısı. Acaba yarın işim olacak mı? Yani işten çıkarılabilecek miyim? Ne zaman çıkarılacağım? Soru işareti hepimize, hepimizin kafasında mevcut. E, tabii bu durum mutluluğu e, olumsuz yönde etkilemekte. Kalıcı, güvenceli bir iş çalışan huzurunu doğrudan etkiliyor. Bir diğer nokta ise yöneticiler ve iş arkadaşları. Hepimiz biliyoruz. Bazen iş arkadaşın ya da amirin seni mutlu eder. Bazı anlayışlı, profesyonel yöneticiler tabii ki. E, bazen de bir bakışı bütün gücünü karartabilir. Çalışanların büyük kısmı yöneticilerden daha çok takdir görmek, daha adil davranılmak istiyor. E, çünkü insan sadece maaşla değil, diğer e, değer görmekte de mutlu olmaktadır. Ve tabii ki çalışma ortamı, güzel bir ofis, güvenli bir fabrika, temiz bir atölye, bunlar küçük şeyler gibi görünse de çalışan ruh halini çok etkiliyor. Yani mutluluğunu çok etkiliyor. Stresli, baskıcı, gürültülü ortamda mutluluk kalmıyor. Peki çözüm ne? Birincisi işverenler ve yöneticilerin şunu bilmesi gerekir. Mutlu çalışan verimli çalışandır. Çalışan mutluysa daha çok üretir, daha iyi hizmet verir, müşteriyle daha iyi iletişim kurur, kurar. Yani işveren için de kazançlıdır. İkincisi devletin politikaları, çalışma saatlerinin düzenlenmesi, ücretlerin adil bir seviyede olması, iş güvencesinin sağlanması son derece önemlidir. Üçüncüsü ise çalışanların da kendi mutluluğu için adımlar atması, iş dışında sosyalleşmek, aileye kaliteli vakit, aileyle kaliteli vakit geçirmek, hobiler edinmek, kendini geliştirmek de son derece değerli. Çünkü sadece işten mutluluk yetmez. İşten alınan mutluluk yetmez. Hayatın diğer alanları da beslemek gerekir. Değerli izleyiciler, özetle şunu söyleyebilirim. Mutlu çalışan eşittir mutlu aile eşittir mutlu toplum. Çünkü iş yerinde mutsuz olan biri eve de mutsuz döner ama işten güler yüz eve de mutluluk getirir. Bugün Türkiye'de çalışanların mutluluğunu arttırmak aslında hepimizin ortak sorumluluğu. İşverenin, dev, işverenin, devletin, sendikaların ama aynı zamanda biz çalışanların da buna katkı sağlamamız gerekir. Unutmayalım, emek sadece alın teri değildir, aynı zamanda ruhun, kalbin emeğidir. Evet değerli izleyiciler, bu konuyu biraz daha düşünelim. Sizler e, işinizde nasıl mutlusunuz? Mutluluğunuz için ne yapıl neler yapılabilir? Belki de bu akşam aile sofralarında, akşam yemeğinde bunu konuşacaksınız. Değerli izleyiciler, işteki mutluluk son derece önemli tabii ki. E, burada kısa sürede biraz anlatmaya çalıştım. Ama bunların yeterli olduğu kanısında değilim tabii ki. Ama süremiz maalesef e, bu kadar. E, işteki mutluluk tabii ki eve, eve de yansıyor. Hepinize mutlu çalışmalar, mutlu aile yuvaları diliyorum. Değerli izleyiciler. Sanayi Haber Ajansı'nıza, Ajansı YouTube kanalına verdiğiniz desteklerinden dolayı çok teşekkür ederim. Ee, önemli olan bize e, üye olmanız ve e, yorumlarınıza katkıda bulunmaktır. İyi günler değerli izleyiciler. Bir başka programda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.